Selam arkadaşlar. Bugün şöyle bir akşamüstü köy gezintisi yapacağım. Lan motorda çıkmayan sorun başka yerlerden çıktı ya. Karbüratörü bozdum. Yağlama yaptım. Onu vidasını değiştirdim. Arka sepetin vidaları düşmüş. Kaskın sağ taraf çenenin olduğu yerdeki vidalar düşmüş. Sorunlar beni buluyor. Bilmiyorum yani ne olacak böyle. Motorda kronik bir sorun yaşamadım. Şimdi sağlıklı şekilde gidiyorum. Kablosu zarar görmüş bir de. Neydi bu? Göstergenin olduğu kablo var ya, o zarar görmüş. Hızımı göremiyorum yani, ne kadar bastığımı, ne yaptığımı. Orada da bir sıkıntım var. Bilmiyorum ne olacak bu halim benim böyle. Genel anlamda sorunlarımız böyle. 3-4 gündür motora binmiyordum. Bugün bir bineyim dedim. Motoru çalıştıramadım, anlamadım yani neden çalışmadığını da. 4 gün mü oldu, 5 gün mü oldu ya? Bayağı bir uzun süredir binmiyordum motora. Burada dere var. Bu dere. Leş gibi kokuyor. Öyle. Şu an esmiyor da, hava güzel. Bir köye geldim. Ha, burada bir köy var. Yavaş yavaş köyün içine gireyim. Ama böyle kötü bir koku var ya. Niye böyle kokuyor ki buralar? Normal bir koku değil yani. Bok mu kokuyor, başka bir şey mi kokuyor bilemedim. Şöyle gideceğiz. Ana yoldan doğru gideyim. Normal şartlarda kaç kilometre yaptığımı, yani benzin doldurduğumda kaç kilometre yaptığımı, veya benzin ne zaman biteceğini anlayabiliyordum yani az çok 100 kilometre işte. Şu kadar benzin gidiyor diyordum. Şu an bozulduğu için tabii ki bir revizyonu da yaptıramadım. Ne zaman benzin biter bilemiyorum. Biraz yer vuruyor olabilir tabii ki size de. Biraz esintili tabii. Çorum akşamları 5'ten sonra 6'dan sonra dışarısı soğuyor. Bayağı bir esinti oluyor.
Burada yeni yol yapıyorlar galiba. Buraya birleştirecekler bu yolda. Çok uzak bir köy değil ya. Geldik bile. Bir tane köpek var. Köpek abi. Sana selektör at. Şimdi dörtlüler için düğme aldım buraya. Taktım düğme. Düğme iyi oldu da. Şey biraz kötü oldu. Oğlum. Bak böyle. Nasıl abi şimdi. Ha, dörtlü düğme saldım dedim. Bakın yanıyor dörtlüler artık güzelce. Birazdan bir short videosu için bir çekim yaparım ya. Ömer Bey diyor. Deliler Köyü'ne daha var mı? Bir kilometre var. Bu Ömer Bey köyüymüş. Şimdi bir Deliler Köyü'ne gidelim. Biraz önce bir hız testi yapayım dedim. Bir deneyim dedim. Karbüratör ayarı yaptıktan sonra da 103 falan basıyor ya ortalama. 103, 105 o civarlarda. O da normal yani motor için. Fazla beklentimiz de yok tabii ki. Bir köpeğin maksimum hızı ne kadar acaba? Biz yani köpekle böyle yarışırsak, diyelim köpekle yarıştım motorla. Köpek bana yetişebilir mi yani %80 yüzde gidince? Onu bilmiyorum tabii. Onu bir öğrenmek gerekiyor. Yandan da araba gidiyor. Bak, araba geçsin. Köpek gideceğiz. Burada da bir dere var. Burada da bir dere. Araban da bozok ne güzel koktu be. Ah. Ayçiçekleri sağımızda ayçiçekleri. Tabi güneş olmadığı için şimdi yere bakıyorlar. Güneş almak üzere. Ha, ne diyordum? Dörtleri taktık. Dörtlüleri iyi oldu. Uzun kısa lambasını da aldım. Trendyol'da. İkisini birlikte aldım. 200 lira değdi. Ama şöyle bir durum var. Bunu taktım ama bu olmadı galiba ya buraya. Biraz zorluyor yani kendisini. Bilemedim. Neden öyle? Ya buna göre değildi. Baksana basarken böyle motor kapanmıyor bile. Basıp bıraktım böyle falan mı oldu? Böyle. Burada dört yok. Dörtleri.
Düğmesi. Normal orijinali gibi aynı. Ben fazla bir kötü bir tarafını görmedim açıkça söylemek gerekirse. Buradan nereye çıkıyoruz onu da bilmiyorum. Gidiyorum ama akşam gezmelerine devam ediyoruz. Mustafa ile akşam gezmeleri. Adamlar evlerine dönüyorlar. Bağlarından, bahçelerine biz gezmeye çıkıyoruz. Kısa kollu giydim, üşümeye başladım. Bir de saat aldım da küçük bir saat şuraya. Saat takacağım şuraya. Takmadım. Biraz büyük geldi sanki saat. Çok kocaman bir şey şöyle. Böyle saat ben ne yapayım? Belki yenisini de iade ederim. Farklı bir saat alabilirim yani. Büyük geldi bana. Uygun aldım. 40 TL'ydi. Kargo dahil. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Korkuyorum şimdi. Korkuyorum şimdi köpek ya havlayabilir. Oo. <laughs> Kulağımda şimdi kafamda kask olunca köpeğin nereden havladığını göremiyorum. O biraz beni ürkütüyor. Buradan nereye çıkacağım onu da bilmiyorum. Evet, kediler. Şimdi köpek ihtimaline karşı biraz yavaş gidiyorum. Korkuyorum. Vallahi korkuyorum. Küçük bir köy. Kendi yapmışlar. Köy var. Köy yok. Adam köşk yapmış acaba muhtar falan mı? Buradan mı gidiyor? Nereye gideceğiz? Buraya gideceğiz herhalde. Aha. Buradan çıkamazsak geri geldiğimiz yöne geri gideceğiz. Evet. Tamam, buradan gideceğiz. Aha böyle gidiyor işte. Sudan geçiyor. Selamünaleyküm. Ha, tamam, köyden çıktı. Tam buralar aydınlık bak, görüyor musun? <laughs> Ha burada güneş batmış. Çeşmesi, köy çeşmesi.
Biz nereye gidiyoruz lan? Bataklık diyor. Burada çeşme yine. Dediğim gibi yani köpekler kaç kilometre hızla koşuyor onu bir öğreneyim ben. Çünkü bir an basmam gerekir. Ne yapacağım bilemem, bir yere vururum. Bir şey olur. Yani geçemeyeceksem köpeğe şey yaparım. Motorcu dayı geliyor. Geçsin. Bunu da gidelim. Motorla geçebilir ya biz. Yok abi. Abi biz nereye gidiyoruz ben onu anlamadım. Gidiyorum ama. Nereye gidiyoruz böyle? Şimdi telefonla çekim yapıyorum bu arada. Telefonla çekim yaptığım için saati de göremiyorum. Saat büyük ihtimalle 8'e geliyor. Şeyi de göremiyorum bu. Neydi? İnsanlar burada yine çalışıyorlar. Çalışkanlar falan filan. Buradan soğan patates topluyorlar. Patates. Bir tane yırtıcı kuş gidiyor. Şu ne acaba? Leylek mi lan? Leylekmiş. Aha leylek gidiyor. Uçuyor. Nereye geldiğimizi ben anlayamadım ya. Biz nereye geldik abi? Işık yine şahane bizim ya. Bak farlar görüyor musun? Selektör için burada. Akşam ezanı okunuyor.